Koymayalım. Kaybediyorum.
İyi, fark etmez. Değerli izleyenler, Erdek Beşiktaşlar Derneği Başkanı Sayın Mahmut Cambaz'la birlikteyiz. Mahmut Bey, dernek ne zaman kuruldu Erdek'te?
Dernek bin dokuz yüz doksan sekiz yılında.
doksan sekizde. E, kurucu başkan kimdi? Kim kurdu? İlk yönetim kimle görev yapıyor?
Ee, İlk yönetim rahmetli Adnan Ciciler, başkan oydu.
Başkan o muydu? Evet.
Ee, Süleyman Oruç, Nuri Bulun, daha son iki tanesini tam hatırlamıyorum.
Tamam, tamam. Şu anda kaç üyeniz var?
Şu anda üç yüz otuz üyemiz var.
üç yüz otuz üye. Erdek gibi bir yerde e, iyi bir e,
Erdek bir yerde aşağı yukarı e, yirmi bir tane yirmi bir son gelen pandemi oturumunda şu anda zor.
zor da
Ee, biraz da işte şimdi liglerin, futbolun zorda olmasından dolayı daha önceki dönemlerde işte okullara yardımlar, yemekler, destek
çok çekişmeli geçiyor. E, dört e, takım baş başa gidiyor. Beşiktaş da iyi gidiyor. Ne düşünüyorsunuz Beşiktaş'ın transferleri, şu andaki durumuyla ilgili olarak?
çok zor dönemden geçen bir takımımız var. Kulüp olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Ee, sağ olsun başkanımız, hocamıza verilen gerekli destek, hocamızın da sağladığı birlik, beraberlikle bu sene e, ligde bayağı bir şeyler yapabileceğimizi, bana göre de şampiyon olabileceğimizi düşünüyoruz.
Şampiyon olacağını düşünüyorsunuz. Evet. Ee, Erdek'te eski gençlerin spora bakışıyla günümüzdeki hareket gençlerin spora bakışı.
Özellikle e, Erdek'te eskiden spor daha farklıydı. Katılımları, insanların spora bakış açısı, özellikle Erdek Spor'un eski durumundan dolayı çok daha iyiydi. Biraz esneme oldu, bekleme oldu diyeyim. Yani insanlar spordan uzaklaştı. Artık herkesin desteğiyle tekrar aynı zamanlara gelmesini istiyoruz tabii ki.
E, dileriz tekrar Erdek e, eski günlere sporla da kavuşur. Peki, e, çok teşekkür ediyoruz e, bu güzel söyleşi için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Erdek Beşiktaşlılar Derneği Başkanı Sayın Mahmut Cambaz'la birlikteydik. Hoşçakalın.